Burada bir yerde bir tane şey bırakmıştım ben ya. Neyse. Hala yanımda değiller. Yanımda değiller. Şöyle oğlum müsait değilseniz haber verin bari. Bak burada bekliyorum ben. Şey Arif'in Instagram var mı sende? Sende Instagram yok herhalde, dur. Tamam tamam attım ben. Onlar o zaman kötü anlamda kel. Kimseye kel deme Samet. Kendine de kel deme Samet. Bu iyi bir şey değil. Sen niye kendine dark diyorsun diyeceksin de ben karanlığım ama sen kel değilsin. Saçın var mı? Tamam. Saksısızım de öyle deme. Bak ne buldum. Bunlar challenge işte. Nereye gitti lan o? Ha, aşağıdaymış. Mücadele deniyormuş challenge'a ya. Asker Oni avcıları. Yine oldu. Erkosuke. Geçen gece nöbeti vardı. Hiç kimseye bir şey duyurmadı. Bu sabah miğferini buldular. Başka bir şey yoktu. Gittiğine dair izler, kan, boz, kovan, hiçbir şey. Diğerleri Çin çetelerinin ya da lanet olası Amerikan özel askerlerinin olabileceğinden bahsediyorlar. Burada olan biten hakkında hiçbir fikirleri yok. Oniler bizi sinsice izliyor. Okumaya çalışıyorum elimden geldiğince ama yanlış yalan yanlış okuyorum ilerledim. Bu adanın tarihi mekanlarında yaşayan huzursuz ruhani, şeytani ruhlar. Ruhani diye okudum lan şunu görünce. Derim ben çünkü. Fotoğraf at lan bana. Kel değilsen dövdüm seni. Biz buraya izinsiz girdik ve onları bizi izliyorlar. Ve onları bizi izliyorlar. Bekliyorlar. Bütün bu enkazlar, harabeler, bu ada kocaman bir mezarlık gibi. Onilerin bizi avlamak için gelmeleri an meselesi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Altyazıları okumaya çalışıyorum. Yanlış okuduğum için laf etmeyin. Okumak isteyen varsa gelsin okusun. Bir askerin günlüğü. Onilerden bahsediyor. Japon halk edebiyatındaki şeytani varlıklar gerçekten ne olmuş olabilirler demiş. GPS'leri toplamayacağım. Bir işe yaradıklarını görmedim daha. Geç.
Tepeyi işaretleyelim. Burada toplanacak bir şey var mı? Belge 1, tarihi eser 1. Tarihi eserleri okuması zevkli oluyor, o yüzden alacağım. Tabii harbi kel misin lan? Olabilir. Köse desen neyse de kel deyince başka yere gidiyor. Böyle gözlük bahane, o da şahane beyler demiş. Şey, ışıklı mışıklı olduk. Şuraya ışınlansam daha iyi. Hadi gidelim. Eşek mi atmış değilim. Şey, gruba gelen mesaj mı? Oyuna çağırmış. Bu arada adanın bazı yerlerinde düşmanlar yeniden doğuyor. Şu an gördüğün gibi. Geçemiyorum lan. Heh. Uzaklaştıralım önce, şöyle bir göz gezdirelim. Biz burayı fullledik mi? Belgeler 1. Lan yanlış yere ışınlanmışım. Bir sonraki bölgeye ışınlanmışım yanlışlıkla ya. Ben oyunu bitirince geleyim en iyisi. Çünkü niye diye sorarsan bazı bölgelerde şey olması lazım. Mesela ileride alabileceğim bir şeyler olması lazım. Diğer ok lazım mesela. En iyisi oyunu bitirince en son zevk için gezerim. GTA 5 girmek isteyen varsa gelin sesli sohbete girelim demiş. Ana görevden devam arkadaşlar. Vazgeçtim. Birkaç tane okuduk hiç olmazsa. Al mantar ve challenge. O yüzden yolda yürürken Q'ya basıp duruyorum ki denk gelebilirim belki. Ben buraya az önce geçmiştim ya. Neyse bir daha geçecek.
Lan. Burası kurtları tuttukları yer bu arada. Ben baban geldi. Ben babanım. Aa, tutulmuyor lan. Tam döndüğü zaman tutulmuyor. Kelele. Himiko. Eski sevgilim. Bana ne yaptın? Lan dur dur düşme. Heh. Reisim ne haber? Düzenli destekçim olacaksan iyiyim. Düzenli destekçim olmayacaksan kötüyüm. Senden ne haber? Uykum geldi. Kötü reisim. Hayrola? Görev bu taraftan gidiyor. Ben o yüzden bu tarafa gideceğim. Bakayım ne varmış. Toplanacak bir şey göremiyorum. Abi kayıttasın değil mi? YouTube'da evet, niye ki? Müzik mi açacaktık? Geldim. Merlin hoş geldin. Arif nerede kaldı ya? Sabaha kadar olacağım abi dedi yayında. Lütfen yayın aç dedi. Ben de dedim CS oynayacağım biraz sonra açarım. Hala gelecek. Merlin aleykümselam, tekrar hoş geldin. Teşekkür ederim müsait vaktini bize ayırdığın için. Artık bana demeyeceğim.
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
Orada mısın Arala? Sabahtan beri size ulaşmaya çalışıyorum.
We just got to the beach.
Sahile yeni geldik.
Boat's in pretty bad shape.
Bot oldukça kötü durumda.
Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
Doğru malzemeler olmadan tamir edip çalışır hale getiremeyecekler.
Could sure use your help down here.
Burada bize yardım etsen iyi olurdu.
See what you can do. I'm on my way.
Elimizden geleni yapın, ben yoldayım.
Watch yourself out there.
Orada dikkatli ol. Alex de bizi seviyor ya. Öyle şüpheleniyorum. Bakayım buranın şeyi var mı? Mezarlardan bir tanesi yok. Ya şu haritayı biraz daha küçük yapsaydınız ya oğlum ya. Şuradaymış bak. Onu alsaydık iyiydi. Biz bu bölgeye daha önce gelmişiz. Ama nereden? Işınlanarak gelmişiz bu arada. Büyük ihtimal şurada bir yerde kaybolduk. Buraya geri geldik. Neyse, ana görevden devam. Şu an malzeme toplamaya devam etmeyeceğim. Nereye doğru gidiyormuşuz? Önce ona bakayım ki şey olmasın. Ha tamam. Şuraya gidiyormuşuz. Oranın haritası buradaymış. Orayı işaretleyemiyorum diğer bölgede diye. Abi sen mi ekledin şu DC'deki LoL rolünü?
Kanka senin için gidip bakacağım ya, bir dakika. Yoksa da rol ekleyeceğim sana. Ben biraz nesin? Kanka LoL'e adam toplamak istiyorsan tek yapman gereken rol yazmak. Bu ne atmış bana? Ha, oyundan atmış. Bu ne atmış bana? Kayıttayım yazalım. Ses gelemem. Tomb Raider kaydı. Sunucu ayarı. Roller. LoL. Mobile Legends rolü mü istiyorsun sen? Şey rolü mü istiyorsun? Hangisini istediğini yaz, ben sana vereyim. Oğlum orada diktatör benim. Ayarlarız.